Lira kazanıyorsun. Bir adam lazım oldu. Adam tuttu mu? Senin kazandığın 100 lirayı hep almayı istiyor. 100 lira olacak 60 liraya git, 70 liraya git. O yok. İlla.
Göz doyacak, gönül doyacak.
Gönül huzuru lazım. Onun için iş yani işsiz yok da iş çok. Memlekette çalışacak adam yok. Çalışacak adamlar aza kanaat etmiyor.
Evet, yani oradaki bizim sorunumuz şükürü unuttuk, hamdi unuttuk. Hani dilde belki söylüyoruz, şükürler olsun, hamd olsun diyoruz da yaşarken baba bunu gerçekten kendimize de yaşatmıyoruz, aile içinde de yaşatamıyoruz.
Ya.
Ve huzursuzlukların nedeni de bu zaten.
Evet. Şimdi efendim karılara işkence çok hanımlara. Efendim şöyle oluyor. Neden bu? Yokluktan. Doğru dürüst çalışmıyor. Eli boş, gönlü hoş. Akşam geldi mi karıya zır zır ediyor. Karı ona derken bu huzursuzluk oluyor. Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın. Ama oluyor. O da neden? Fazla yokluktan. Yokluktan.
Ya da işte yokluktan daha ziyade sıkıntıyı nasıl karşılayacağız, ona nasıl göğüs gereceğiz şunu bilmiyoruz. Her sıkıntıdan sonra bir aydınlık diyor mu? Yani bize bir sözü var Allahü Teala'nın. Her sıkıntıdan sonra bir aydınlık, muhakkak ki her sıkıntıdan sonra bir aydınlık. Önemli olan sıkıntı geldiğinde onu nasıl karşıladığın, nasıl gördüğün, nasıl farkına vardığın ve onun sonucunu nasıl beklediğin. Bunun geçeceğini bilmek gerekiyor. Onun geçeceğini bildiğin sürede sadece denendiğini bilmen gerekiyor, farkına varman gerekiyor. Ama bu sıkıntı da durup dururken gelmemeli. Büyüğümüzün söylediği gibi biz gereğini yaptık. Çalıştık, çabaladık, çaba sarf ettik, uğraştık, emek geçtik. Olmayabilir. Öyle dilemiştir. Ya da şimdilik öyledir. Ya da herkes çok zengin olacak, herkes sağlıklı olacak, herkesin kariyeri olacak, herkesin koltuğu makamı olacak diye bir şart yok ki. Çeşit çeşit yarattığı kulunun mutlaka sıfatları da çeşit çeşit olacak. Önemli.